Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Lava. ŞAHİN MODİFİYE Drift oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çana tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün 5 Kasım arkadaşlar. Benim doğum günüm 2 gün sonra. Bu video 6 Kasım'da yayınlanacak arkadaşlar. Turuncu Tofaş'la karşınızdayım arkadaşlar. Kuru kafayı yine mağlup edeceğiz. Bir önceki video, yani bir önceki ŞAHİN Modifiye Drift'te arkadaşlar çok çok güzel yeneceğiz demişti. Zorla 1-0 yenmiştik hatırlıyorsanız. Oh! Bir arkadan koydu. Kalır kalır. Bu kalır kalır. Arkadaşlar bu oyunda düşeceğin yerin ne kadar yakın olduğunu anlayamıyorsun. Önce kim düşmüş? O da düşmüş. Evet arkadaşlar. Yani önce o mu düşmüş? Bakayım ben bir. Bir dur bakayım. Evet arkadaşlar geldim. 5 dakikadır bakıyorum. 8 gece bakmaya başladım. Ama şeymiş, ilk önce o düşmüş. Yani ben 1-0 öndeyim. Arkadaşlar 1-0 öndeyiz. O 1-0 arkadaşlar. O sarı Tofaş'ta da 1-0 son dakikalarda, son anlarda bulmuştuk. Yok çüş. İlk önce ben attı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 1-1. Ben düştüm arkadaşlar. 2-1 öne geçti. Kuru kafa.
Bu herhalde en az 5 gollü bir şey olacak ha. Ha işte 5. Yani 5 düşüşlü bir şey olacak. Neyse o arkada kalsın. Uf, beni korkuttu ama. Neyse 2-2 yaptı skor, aferin. Hoppa. 3-2 arkadaşlar öndeyiz. Arkadaşlar 2-2 beraberliği buldum arkadaşlar. Öyle bir vurmuştu ki arkadaşlar beni korkutmuştu. Atla sana. Sen atla. Ben niye atlayayım ama 3-3 oldu. Arkadaşlar 6 oldu. 6 düşüş var. Ama beraberlik şu an. 3-3. Yani bir kere geriye düştük sadece. O da 2-1. Geriye düştük. Yok hiç. Hoppa 4-3. Yallah tazik. Allah tazik. Avukatım. Avukat. Avukat Şeref Aktanır.
Önce 5-3 5-3 5-3 5-3. Hepsinde geriye düştü abi. Bir kere 1-0, bir kere 3-2. Şimdi bir 4-3, bir 5-3. İkili seri yapalım abi. Puan kazanma serisi. Evet. 6-3. Oh. Nasıl uçtu? Hop. Yaklaştık. Ha. 6-4. Arkadaşlar. Şimdi şu aradan geçer mi? Geçti ha.
Evet arkadaşlar, benim videomun sonuna gelmişsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.